Ünlü sanatçı Seda Sayan'a eşi Çağlar Ökten'den romantik sürpriz geldi. Kırmızı güllerdeki not dikkat çekti. Acaba hamile mi? Ünlü şarkıcı Seda Sayan eşi Çağlar Ökten'in sürpriziyle büyük mutluluk yaşadı. Eşinin gönderdiği kucak dolusu gülleri sosyal medyadan paylaşan ünlü şarkıcıya Allah mutluluğunuzu bozmasın, çok yakışıyorsunuz, güller çok güzel yorumları yapıldı. Ünlü şarkıcı Seda Sayan 7. evliliğini kendisinden 25 yaş küçük müzisyen Çağlar Ökten ile 2022 yılında yapmıştı. Ünlü çift bu mutlu gününde ailesi, dostları ve yakınları yalnız bırakmamıştı. Ünlü şarkıcı 61 yaşındaki Seda Sayan ile 37 yaş küçük eşi Çağlar Ökten'in evliliği uzun süre magazin gündemini meşgul etmişti. İkilinin arasındaki yaş farkı sevenleri tarafından eleştiriye neden olmuştu. Ünlü şarkıcı Seda Sayan ile Çağlar Ökten Beşiktaş'taki lüks bir otelde mutluluğa evet demişlerdi. Seda Sayan'ın nikah şahitliğini Safiye Soyman ve Esra Özmen, Çağlar Ökten'in ise Faik Öztürk ve Fuat Özdolgun yapmıştı. Sahnede aşka geldi. Eşi Çağlar Ökten ile sahneye çıkıp şarkı söyleyen Seda Sayan o anları sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Ünlü şarkıcı Instagram'daki paylaşımına sevgilim notunu yazmıştı. Aşka gelen Seda Sayan'a takipçileri mutluluklar, çok yakışıyorsunuz, aşk kadını yorumlarını yapmıştı. Seda Sayan basında çıkan boşanma iddialarıyla ilgili evlendiğimizden beri birbirimize bir kez olsun çekil kenara demedik ama her gün boşanıyorlar haberi çıkıyor. Biz el ele gezen birbirine sevgi dolu ile bakan bir çiftiz diye konuşmuştu. Seda Sayan eşi Çağlar Ökten'in sürpriziyle yaşadığı mutluluğu takipçileriyle paylaştı. Instagram'da 3.2 milyon takipçisi bulunan Seda Sayan eşinin gönderdiği kırmızı gül buketini sevenlerinin beğenisine sundu. Güllerin içindeki o nota seni çok seviyorum aşkım, birlikte daha nice nice yıllarımız olsun yazan Çağlar Ökten'in bu sürprizi Seda Sayan'ı çok mutlu etti. Seda Sayan paylaşımını gören takipçileri maşallah çok yakışıyorsunuz, mutluluğunuz daim olsun, bu güller harika, Allah ayırmasın yorumlarını yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.